Evet arkadaşlar. Merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. En başta söyleyeyim, videolarımızı izleyip beğendiğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenenler beğen tuşuna basmaya, kanala abone olmayı unutmayın. Kısa kısa videolarına böyle günümüzü renklendirmeye çalışıyorum en azından. Köy hayatını çekiyorum. En azından biz köyde ne yapıyoruz? Merak edenler olur belki. Sevenler olursa izleyenler tadını çıkarın yani. Bakıyorum böyle. Bak bizim evin olduğu yerde yazın çekeyim böyle. Küçük bizim düldülümüz. Her işimizi görüyor. Aslanım benim. Ay, bakalım içerilerde ne yapıyoruz? Ay ay. Ay. Bakalım annem ne yapıyor anne. Kahvaltımızı biraz geç yaptık da. Annem hazırlıyor kahvaltıyı. Ne hazırlıyormuş annem kahvaltıda bugün? Patates haşlamış. Oo, görüyor musun patatesler? Bakalım. Masa hazır değil en azından. Normalde ekmek almaya çıktım ama. Bakalım annem ne diyor? Neyden tokuşuyorsun?
Hı?
Ne diyor?
Tarhana çorbası pişiriyorum.
Ha, tarhana çorbası mı pişiriyor?
He.
Ha, nasıl yapılıyor? Anlat bir ya, yapanı. Bilmeyenler vardır bu tarhanayı.
Aman boş ver gari Osman, git.
Ne var boşun, bilmeyenler vardır belki tarhana.
Aman aman git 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 git. Bilmeyen o tarhana.
Yapılışını bilmeyenler. Çorbayı yapıyor biliyorsun canım. Tarhanayı nasıl yapıyor?
Aman Osman uğraşmayacağım gari ondan. Git.
Oo, anneciğim hep böyle.
Git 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 git. Aman aman aman.
Oo, anlatamaz tokuşun tarhana. Ama güzel tarhana yapar. Babam ne yapıyor? Televizyon izliyor. Ne izliyorsunuz? Ha, ben Erkan abi. Sen izliyorlar bak. İzliyorsan. Bir yerden görürsen Erkan Davulcu. Onu da abone ol. Bu da bahçemizin kalan kısmı diyebilirim. Evin bir bölümü de burada. İşte gördüğünüz gibi mis gibi köy yaşamından size merhaba. Komşumuz işte bizim evin manzarası bu şekilde. Birazdan görüşürüz. Ay, birkaç şey bulacak. Köyde yaşamayı düşünen ya da köye yerleşmeyi düşünenler için.
En azından hani bu köyde yaşayan yıllardır ben burada büyüdüm, doğdum büyüdüm yani. O yüzden hani akıl vermek gibi de en azından düşüncelerimi paylaşayım. Bazen insanın aklına geliyor köyde mi yaşasak, köye mi girsek, bilmem ne yapsak falan filan. Yani öncelikle iyi araştırın nereye taşınacağınızı, nereye gideceğinizi. Yani bizim ilçemizin avantajı, köyümüzün avantajı pek eskiden mahalle oldu artık. Ama hala köy statüsündeyiz yani baktığında gerçekten köy burası, mahalle. Yani yakın bir mantıklı mı 2 kilometre mesafemiz var Barkent'e. Onun dışında ilçe yani ilçenin bir mahallesi gibi bir şeyiz zaten. En yakın ilçesi gibi bir şeyiz yani. Köy gibi. Neyse. O saçma uzun anlatmayayım. Öncelikle sizin köye geldiğinizde kışları en büyük ihtiyacınız odun. Odun olur. Onları da yazdan yani bazen insanlar incirler oluyor, bilmem nesi oluyor, oradan budamaya falan gidiyor falan. Oralardan bulabilirsiniz. Etrafta insanlardan yardımlaşarak hani bulabilirsiniz. Odun yakacak ormanlık alanda dallar budaklar oluyor. Onlar kesim şeyler oluyor. Bulursunuz yani odun falan bu köy hayatında en kolay bulunabilecek şeylerden biri diyeyim. Yani çok para verip de odun almazsınız herhalde. Alırsanız da şehirde kadar pahalıya almazsınız diyeyim. Kömür de aynı şekilde ama kömür zaten şehirde de para veriyorsunuz. Burada parayı alırsınız. Ama dediğim gibi yakacağınız en azından odunla kömür mecbursunuz. Doğalgaz bu köylere en azından bir süreliğine daha gelmiyor. Bu kendimize doğalgaz geldi ama buraya 5-10 sene önce bekliyoruz. En azından bu hizmetin yavaşlığından dolayı İnşallah da gelir de sözümüzü yeriz. Ne diyeyim, bu da annemin büyük emeklerini isteyip yaptırdığı ama tam hayalindeki gibi olmayan ekmek ocağımız. Suda ekmeği sayılı yapıyor annem. Çünkü tam istediği gibi tutturamıyor. Çünkü dediğim gibi biraz alçak oldu. Onu sonra yaptıktan sonra fark etti. İçinde ekmek yapıyor ama oluyor yani. Yaptıktan sonra tepsilere koyup aslında içerinin biraz daha şey yapılması gerekiyordu ama işte aceleyle biraz da geldiği için belki ileride daha modern bir şekilde düzeltmelerine daha güzel bir görünüşe sahip olur da biraz daha yükseltme imkanımız olursa daha yükseltiriz belki. Ay ay. Neyse biz konumuza devam edelim. Ne diyorduk? Köyde ev fiyatları genelde hani İstanbul gibi, İzmir gibi büyük şehirlerden daha az maliyette onda biri fiyatına evler bulursunuz köyde. İlçenin bir yarı fiyatına evler. İlçede 2 milyon 3 milyon evler. Burada 500 bin ile 1000 milyon arasında değişiyor diyeyim. En azından bir gün köye yerleşme fikriniz olursa Bir de çok doğuda Kastamonu, Rize, Erzurum gibi o taraflara giderseniz kar kış çok. Buralarda kar yağmıyor. En azından avantajımız o. Kar yağıyorsa tepeler yağıyor. Biz burada ancak soğuğuna katlanıyoruz. Annem de bir iki şey söyler belki. Bilmiyorum da annem konuşuyor mu öyle şey yapmaz da. Sevmiyorum ben konuları. Çok gereksiz konuşuyorum diye böyle. Kızıyor. Karanlıkta çalışıyor, elektrik çok gitmesin diye.
Bak
Ne varmış oğlum ama anneciğim bakalım değil mi?
bak gitti veriyordu.
Geliyor ya. Sabah iki kere geliyor. Ah.
Lambe yap lambe.
Yok ama ne yapıyor?
Sarımsak dövüyorum. Tam çorbası pişiriyorum.
Ha. Ha, onun içine kaçın değil mi?
Allah kaydı.
Kaydı bak. Onu yıkasaydın da kuşu.
Temiz orla sildim ya. Yere düştü yıkadım.
Sildin mi? Ha, oldu.
Oraları seriyorum ya.
Ha, yapılıyor bak. Patates. Ha, köyde ne yiyorsunuz diyoruz. Alın bunu yiyoruz işte.
Fırına patates attım onu göster git.
Ha.
Babanın fırınında.
Bak airfryer'imiz dikkat çekmişti. Bir köyde airfryer bulur diye. Ve oluyor. Bazı, o benim için genelde. Ben çok iyi annem hazırladığı yemekleri yemediğim için. Yani çok para verip kendim aldığım bir şey diyebilirim. Değil mi Tokuşum? Beğenmiyorum ben senin yemeklerini, değil mi Tokuşum?
Çek böyle mutfağımızı.
Mutfağımız küçük, butik mutfak. Ama güzel.
Yetiyor bize.
Yetiyor. Yetmiyor da yetiyor.
Yetmiyordu yetiyor.
Yani yapacak şey yok. Allah daha büyüklerini nasip ederse.
Allah olmayanlar versin. Bu kadar da yoğurdu evveli.
Aynen öyle. Aynen ilk geldiğimizde.
Evveli bu kadar da yoğurdu. Yoğurdu neler çektim neler çektim.
İlk geldiğimde nasıldı bu ev anne? Anlatsana bir.
Ha?
İlk geldiğimde nasıldı bu ev?
Değil de durulacak gibi değildi buralar.
Nasıldı?
Anam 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 anam. Fare, fure. Hepsi vardı. Dilbar her şeylerimi yedi fareler.
Çok muydu fare?
Çoğudu.
Hmm.
Güzeldi banyom yoğdu. Girdiğim yerde onlar anma boş ver.
Evet kızım, yapacak millet şey yapıyorsun ya, bir şey olmaz. Burası bu halde değil yani.
Bu halde değildi nerede? Geldi geleli evlerle uğraşıyorum.
Ha. Yani şu karşıda sadece bir tane lavabo vardı, tezgah vardı. O da bizim bakkal pazardan aldığımız böyle direkt demir ayaklı bir tane tezgah vardı. O da lavabo ve kenarında da tezgah vardı. Onun dışında pek bir şey yoktu yani. Şurada tahta bir çanaklık vardı. Yani şurada banyo vardı. Banyo mutfağın içindeydi.
Mutfakta banyomuz vardı.
Yani mutfağın bir kısmı banyoydu yani. Perde çekiliyordu. Annem bu perde mi ne? Annem kendi çekmiş zaten o perdeyi bir zaman sonra. Hani böyleydi yani. Köyde yaşam hani ilk geldiğinizde falan bayağı zorluk yaşarsınız hani çok. Ama biz kaç sene önce, 20-30 sene önce nereden baksan bu anlattıklarımız. Değil mi kuşum?
Hı hı.
Allah çalışıp kazandıktan sonra, emek verdikten sonra her şeyin iyisi oluyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi size bir soru soracağım. Annem tarhana çorbası yaptı. İyi, güzel, hoş. Kahvaltı için. Annem bardakları ne koydu bu? Bardakları da şurası saklamış. Yemekten sonra içeriz diyor. Tamam, o da anladım. O da sofrayı kalabalık yapmasın falan filan diye. Onu da anladım. Ben ekmeğimi hazırladım. Yumurtamı koydum böyle her şeyi güzel yaptım ekmek arası. Çayı bekliyorum. Çay nerede? Çay yok. Bak, çorba morba her şey tamam. Biz sofranın başındayız. Çorbalarımızı içtik. Yumurtaları annem patates soyuyordu. Patatesi çekti. O da çorbasına bir şey daha katmış. Neyse falan filan işte fistan. Anne çay nerede dedim. Çay yok. Bilin bakalım çay nerede? Sobaya üstüne çayı koymuş ama kenarıya. O en dibe koymuş. Kaynayacak, yemekten sonra içeceğiz diyor. Allah Allah. Bardak burada. Çay gaz yemekten sonra içeceğiz. Ben ne bekliyorum? Çayı. Şimdi bir soru. Sizin kahvaltınızda iki kişi çay içecekse, bir kişi ben yemekten sonra içeceğim derse o çay genelde yemekten sonra sofra kalkınca mı içilir yoksa yemekten sonra mı içilir? Bir annem bakalım.
Yemekten sonra içi.
Yemekten sonra içilir. Küfür etme, küfür etme, kızma. Ben ne dedim sana? Ben <laughs> kızıyor bak şimdi, köpürüyor. <laughs> Tamam da bak iki kişi çay içecek. Çay bekliyoruz. Bardağı götürmüşüz. Sonra da koymuşum ben çay demleniyor sanıyorum. Çay nerede? Çay daha yeni kaynıyor. <laughs> Kız Allah'ım. Orada bile kaynamamış çay.
Ökünler bile atıp durmaz o şey telefona.
Niye kızıyor? Bu hallerini görmesin de mi istiyordu kuşum? <laughs> Şimdi kızıyor böyle, çok kızıyor. Sofrada kaldırdım ya. <laughs> Ben kal demedim. Çay nerede dedim. Çay kaynıyor dedi. Ben demleyip gelem dedim. Kızıyor bana. Kızma kızma. Tamam ben git içeri. Kahvaltını yap, ben getiririm çayı. Ben çay içeyim zaten. Tam tam git, kızma gel.
Çay içmişsin, hep çaylar zebil etmişsin. Ona bak bu da ne zebil ediyorsun bu çaylar pişirip pişirip.
Ya su anneciğim o bir şey oldu. Su attım bir şey olmaz. Ve bir çıktım.
Dişeceğim bir daha ona.
He? Isıtır içeriz kuşum. <laughs> Allah Allah. Ve bir bardak bir şey geliyor. Kaldı ısıtır içeriz.
Kupada kalmış, orada kalmış zebil değil mi bu çaylar?
Ben baktım soğudu, ısıtmaya hiç üşendim. Bir daha koydum oraya. Olmuş kalmış. Siz devletmeyin herhalde değil mi kuşum? Neyse içerim ben, olursun öyle. Isıtır bir bardak kahve mavi yapar bir şey içerim ona. Bir bardak bir şey olursun oldu. Git gel içeri, ben getiririm çayı. Bırak havluyu. Hadi git git. Bir sen yap kahvaltını. Demledin de demleyeceğim değil mi? Ha, demlemiş.
Demledim ben onu.
Niye bu kadar uzun bekletiyor?
Altını su koydum.
Kaynamadım, kaynamıştır o. Kaynamak üzere. Getiririm ben, geldi gitsin.
Kaynadı.
Kızmış çok şimdi bana. Bir de beni kızıyor. Suçlu kendisi, beni kızıyor.
İşte böyle. Biz annemle genelde böyle atışıyoruz. Ha, annemin köy ekmeği. Ay, onu da göstereyim size. Köyde yapılan ekmek. Ona köy ekmeği deniyor ya da annem böyle şeyleri genelde beceremese de biraz şey olmuş. Ters çevirem de görün. Ekmek o kadar kocaman ki. Aha, bakın görüyor musunuz? Ekmeğin gram dökülmesin diye fazla çıkarmıyor. Biraz içerisi biraz da pişikmiş. O fırında yapamıyor annem genelde, tutturamıyorum. Ateş horla yakıyor. Babam da kızıyor. Pişiremiyorum ekmeği diye. Birkaç defa deneme oldu. Ekmekler de başarısız oldu. Ha, bir ara anlatırım onu da size. Annem yani kısaca anlatmak gerekirse annem bir keresinde ateş yakıyor. O gösterdim ocakta. Sanki cehennem ateşi. Babama vur diyor, öldürüyor. Annem de bekliyor. Sonra içeri çok sıcak oldu. İçerideki odunları hepsini çıkarıyorlar. İçeride ateş namını hiçbir şey yok. Sonra tepside koydukları hamurları koyuyorlar içeri. Ne olacak? Ekmek pişecek. Nasıl pişecek? İçeride ateş yok. İçeride sıcaklığını bir şey var. Bekliyoruz. Bir saat oldu, 2 saat oldu. Yok. Ekmek pişecek. Yine yok. Ben dedim neden pişmiyor bu? Ekmek artık bekliyorum, bekliyor, pişmiyor. Pişmez tabii. Neden acaba? Bir düşünelim. Neden? Ateşin icadı neden olmuş acaba? Ateş yok içinde. Bir tane ateş yok. Ekmek pişecek diye bekliyoruz. İşte annem böyle şeyleri söyleyince kızıyorlar. Ben dedim ama en başında bu nasıl pişecek diye. Oğlum sıcaklığını pişer. Pişmez. Ateş olması lazım. Fırınlarda hiç mi görmediniz? Size kadar Metin Akpınar'ın Köyde bir şeyler filminde bile fırınlarda ateş bir karşısında pişiyor ekmek. Değil mi Tokuşum?
Bak kaç anne.
Tamam. Ay, ay. Annem şeker de gelsin geldi. Hı. Babam bekliyor bak, annem de bekliyoruz. Annem kızıyor geldi bana. Somurtuyor geldi. Annemle biz böyle çok kızışıyoruz.
Ye, ye bir.
Ama kaçarım ben, kaçarım. O yüzden.
Dur ağır kat.
Hı, hı, yeter. Fazla emin olmaz.
Ağır kat oğlum.
Sen şu şey süzgeç düzgün tutmuyorsun Tokuşum. Bak bir şey oldu mu birbirimize üstüne atıyoruz. Suç yok. Zaten ben yapamadım ama sen düzgün yapmadın.
Ay başım.
Kızıyor musun şimdi bana? Ay. Hı. Ama sizin de anneniz böyle her gün belli günler saatlerinde böyle somurtursa böyle "Oo" yaparsa değil mi Tukuşum? Hep annemle atışırız biz böyle. O bana ne şunu şöyle yaptın der. Ben onu anlatırım. Annem somurtur somurtur kızar. Bu ne böyle çocuk diye. Değil mi Tokuşum? Küçükken de kızıyor muydun bana?
Kızıyordum.
Neden kızıyordun en çok?
Benim en sevdiğim huyun, en sevmediğim huyun. İki tane anne. İyi düşün, iyi söyle.
Ağır bastın da ondan.
En sevdiğim huyun. En sevmediğin bendeki huyun.
Bir şeyi beğenmiyorum.
<laughs> Onu sevmiyor bu. <laughs> Öncelikle neyi beğenmiyorum mesela? Bir şey derken spesifik hani neyi beğenmiyorum mesela?
Yemek yapıyorum, onun eksik, bu eksik, bu eksik, bu eksik.
Ama doğru söyle bak. Yukarıda Allah var. Dediklerim çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ha? Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah şahit. Yalan söyleme yani bak. Hani bir şey eksik dediğimde genelde o şey eksik oluyor mu olmuyor mu?
O ediyormuşumdur, ne yapayım, oluyor.
Hayır, oluyor mu olmuyor mu genelde? Onu söyle bak. Günlerde yalan söylemeyelim, şey yapmayalım.
Oluyor.
Oluyor değil mi?
Benim elimde değil, ne yapayım, oluyor.
Ya bak tamam da bir şey eksikse, bir şey yemek için bir şey eksik ya da fazlası. Mesela ekmek diyorum. İçi az pişmiş diyorlar mesela köy ekmeği içi. Oradaki ekmekler mesela. O içi az pişmiş. Hani hamur kalmış değil mi? Bunu söyleyince hani kızmaman gerekiyor aslında. Çünkü az pişmiş diyorum mesela. Ama pişmemiş yani. Pişmemiş bir şey pişmemiş denmez. Yukarıda laf var. Yalan söylersek öbür dünyada yanarız. Bu arada ablam arıyor da açamıyorum. Neyse video çekiyoruz deriz. Babam çay keyfi yapıyoruz.
O
Klasik bizim sabah kahvaltısı. Saat kaça kadar sürüyor bakalım gösterelim. Saat 12. Biz 11'de kahvaltıya başlıyoruz. 12'ye, 12.30, 1'e kadar sürüyor. Kahvaltı sabahında uzun sürüyor. Özellikle pazar günü ise daha da uzun sürüyor değil mi Tukşuğum? Bugün annem ile ablam ile gidecek de. Ondan ablam da meşgul şey oluyor herhalde biraz. Telaş yapıyor. Ne hazırlayacağım, ne yapacağım, ne içeceğim falan filan diye. Neyse bunları ablam attığında izler zaten. Bu arada biz sabahdan akşama kadar son bir aydır falan fistan Erkan Davulcu YouTube kanalı izliyoruz. Genelde annemi çok seviyor. Bilmiyorum, onlar da böyle Erkan abi böyle şeyler paylaşıyor. Kastamonu'da, Taşköprü ilçesinde. Yani 5 kişilik bir aile mi onlar? 5 kişilik bir aile herhalde değil mi? Aşağı yukarı. 4, 5, 6 kişilik bir aile. Aynen. Onlar gündelik şeyler çekiyor. Köy hayatını bilmem ne çekiyor. Ben de oradan farz misal böyle şeyler çekiyorum değil mi? Onun da YouTube kanalına abone olun. Bizim YouTube kanalımıza abone olun. Babam da böyle bakıyor. Annem de seviyor. Kahvaltımızı yapıp böyle her sabah akşama kadar. Genelde annem ile izliyor. Değil mi Tukuşum?
Aha.
Tukuşum benim. Şimdi son bir diyeceğim var mı izleyenlerimiz Tukuşum? Ne diyorduk YouTube video sonlarında?
Ne diyorduk?
Beğenip
Bizi beğenin.
bizi beğenmeyin. Videomuzu beğenin.
Videomuzu beğenin.
Heh, bizi de beğenin de videomuzu beğenirseniz bizi beğeniriz anlarız zaten.
Videolarımızı beğenirseniz bize de beğenin.
Aynen. Ondan sonra kanalımıza abone olun. Ha bak ablam arıyor.
Kanalımıza abone olun.
Ha, ablam arıyor. Heh, bak annemin telefonundan ablam arıyor. Neyse açarız onu. Ha, kanalımıza abone olun. Bizi likelayın. Bizi destek olun. En azından kanalımız büyüsün.